İbrahim Karagül. Türkiye'yi kundaklamak. Bu açık bir iç tehdittir. İçerideki ezikler, muhalif liderler, terör örgütleri, senaryoya bak. Hemen her hafta yeni bir kriz üretiliyor. Yeni bir tartışma başlatılıyor, toplumsal uyumu, morali, huzuru sabote edecek konular özellikle seçiliyor. Ülkemizin sinir uçları üzerinde tam anlamıyla oyun oynanıyor. Türkiye'nin varlığına karşı bir savaş yürütülüyor. Din, etnisite, mezhep, siyasi kimlik hepsi bir çatışma alanı olarak öne çıkarılıyor. İnançlar, değerler aşındırılıyor, toplumsal dayanışma ruhu sabote ediliyor. Ülke adeta büyük felaketlerle, büyük savaşlarla, büyük zorluklarla mücadele edemeyecek hale getiriliyor. Özenle seçilmiş konular, karargahlar ve ekipler üzerinden servis ediliyor. Kriz, çatışma, tartışma konuları özenle ve bilinçli olarak seçiliyor. İnsanların damarına basacak, onları yerinden hoplatacak, kuvvetle muhtemel önceden belirlenmiş konular bir anda bir bomba etkisiyle milletin üzerine salınıyor. Bütün bunlar sistematik bir kurguyla belirleniyor ve işleniyor. Belli karargahlar üzerinden toplumsal çatışmaya ayarlı biçimde servis ediliyor. Muhalefet çevrelerinde oluşturulan ekipler üzerinden Türkiye'nin temel meselesiymiş gibi pazarlanıyor. Siyasi partiler, muhalif liderler, terör örgütleri, senaryoya bak. Ardından siyasi partiler konum alıyor, tartışmayı kitleselleştiriyor, ardından muhalif siyasi liderler konum alıyor, tartışmayı Türkiye için bir krize dönüştürüyor. Sonra terör örgütleri FETÖ, PKK konum alıyor, ağları üzerinden içeride ve dışarıda pazarlıyor. En sonunda dışarıdaki medya konum alıyor, dünyaya hastalıklı bir Türkiye fotoğrafı sunuyor. İş başladığı yere dönüyor, dışarıda kurgulanıyor, içeride pişiriliyor, yine dışarıda tamamlanıyor. Bir proje ABD, Avrupa ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde başlatılıyor, yine buralardaki karargahlarda sonuçlandırılıyor. İçerideki ezikler, kullanışlı silahlar, karargah dışarıda. İçeride rol alanlarsa onların silahını kuşanıyor. Türkiye'yi vuruyor ve her tartışma, her kriz, yangın gibi doğal afetler üzerinden yürütülen her saldırı aynen bu yöntemle yürütülüyor. Yalanları geçtik, siyasi proje olarak yalan kampanyalarını da geçtik. Türkiye'nin geleceğini tehdit eden çok ciddi bir siyasi kurguyla, siyasi projeyle karşı karşıyayız. Bu projenin merkezi Türkiye değil. İçerideki muhalif siyasi partiler değil, yine içerideki amansız Türkiye düşmanları da değil. Onlar sadece kullanışlı silahlar, zaman ayarlı bombalar. Dışarıdaki merkezler onların içlerindeki kötülükleri, düşmanlıkları, kini, nefreti, kişisel hesapları inanılmaz bir başarıyla belirledikleri Türkiye projeleri için kullanıyor. Zaaflara yatırım yapıp içerideki zayıflar üzerinden mutlak sonuçlar alıyorlar. Bilginin, hızın, aklın sınırları, çok uluslu şirket diktatörlüğü.
Dünya olağanüstü bir dönemden geçiyor. Sadece Covid salgını değil, 21. yüzyıl tam anlamıyla bir olağanüstülükler çağı olacak. Bilginin, hızın, aklın sınırlarında dolaşan insan ırkı, bireylerin köleleştirdiği, toplumların savunmasız kaldığı, çok uluslu şirketlerin diktatörleştiği, yeni toplum ve dünya düzeni şekillendirmeye çalıştığı bir çağa tanık oluyor. İklim değişiklikleri, toplumsal huzursuzluklar, gelir adaletsizlikleri, çok uluslu şirketlerin kendilerini devletlerin yerine ikame etmeye çalışması, terör örgütlerinin devletleştirilmesi, toplumların çok uluslu şirketlerin oyuncağına dönüşmesi, kibir ve açgözlülüğün insanlığı toptan tehdit etmesi bunlardan sadece birkaçı. İşte içeriden vurmak bu yüzden iç tehdittir. Milletlerin önünde iki seçenek var. Ya ülkelerini, toplumlarını, varlıklarını savunmaya geçecekler, bu yönde olağanüstü güce yatırım yapacaklar ya da çözülüp dağılacaklar. Küçük bir yeryüzü azınlığı, azgınları, şirketleri, bütün ülkeleri, insanları, kaynakları talan edip insanlığı tehdit edecek. Bugün verilen, yarın verilecek olan mücadele budur. Öyleyse bu tehlikelerle hep birlikte mücadele etmek esastır. İşte Türkiye birçok ülke gibi bu mücadeleyi veriyor. Coğrafyanın sarsıntılarına, küresel ölçekte çözülmelere karşı güç inşa etmeye, amansız bir mücadeleye hazırlanıyor. Tam böyle bir anda ülkemizi içeriden zayıflatacak, zaafa uğratacak her hareket bir iç tehdittir. Milletimize, varlığımıza yönelik bir tehlikedir. Bilinçli ya da bilinçsiz her hareket hepimize zarar vermektedir. Asla muhalefet değil bu, açık Türkiye düşmanlığı. Muhalefet görünümü altında bir iç tehlike servis ediliyor. Mesela orman yangınlarıyla mücadeleyi zaafa uğratacak şekilde konuyu başka yerlere çekmek, hedef şaşırtmak, devleti zayıf göstermek, milletin hassasiyetlerini provoke etmek bir iç tehdittir. Yangında sabotaj varsa onu araştıracakken perdelemeye çalışmak büyük bir kötülüktür. Yapılanların muhalif olmakla alakası yoktur. Muhalif olmayı Türkiye'yi vurmak olarak algılayanların, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a vuracağım diye Türkiye'ye vuranların, Erdoğan'ı devirmek için Türkiye'nin felaketlerine yatırım yapanların ülkeye verdiği zarar konusunda toplumsal bir bilinç dalgası inşa edilmelidir. Sırada ne var? Bakın aynı şeyi yapacaklar. Türkiye için yakın tehdit budur. Terör, dışarıdan saldırılar, bir takım ülkelerin ekonomik savaşları ve Türkiye'yi durdurma planlarıyla mücadele etmeyi biliyoruz. Ama içeriden saldırılar yüzyıllardır kurduğumuz bütün devletleri, imparatorlukları mahvetmiştir. Büyük tehlike budur.
Bu kötülüğü son bir hafta bir kez daha yaşadık. İnanın önümüzdeki hafta yeni bir ajandayla yeni bir krize karşımıza çıkacaklar. Yine aynı yöntemi uygulayacaklar. Dışarıda hazırlanacak, içerideki karargahlardan servis edilecek, muhalif partiler tarafından kitleselleştirilecek, fonlanan medya tarafından beslenecek, muhalif liderler tarafından iç çatışma tezine dönüştürülecek. Bekleyin, göreceksiniz. Gelin bu kötülüklerle birlikte mücadele edelim. İbrahim Karagül. Hüseyin Likoğlu. Senaryonun en korkunç aşamasına mı geldik? 15 Temmuz'un başarısızlıkla sonuçlanması arkasındaki iradenin pes ettiği anlamına gelmez. Nitekim de öyle olmadı. Henüz 15 Temmuz'un üzerinden bir yıl geçmeden yeni senaryo devreye alındı. Tabii onun öncesinde 15 Temmuz direnişinin sulandırılması gerekiyordu. Önce oradan başladılar. 15 Temmuz'un üzerinden 2 ay geçmemişti ki darbenin tiyatro ve kontrolü olduğu söylemleri dillendirilmeye başladı. Bu sözler öyle sıradan insanlar aracılığıyla söylenmedi. Ana muhalefet liderlerinin dudakları arasından döküldü bu sözler. FETÖ'nün MİT mahrem imamları senaryoyu yazdı, CHP'nin lideri oynadı. 2017 yılında da yeni kaos planı devreye alındı. Planın ilk aşaması ekonomik kalkışmaydı. Sergiledikleri oyun aslında gayet tanıdıktı. 2018'den günümüze yaşadıklarımız John Perkins'in Bir Ekonomik Tetikçinin İtirafları adlı kitabında bütün ayrıntılarıyla yer alıyor. Kendisi de bir ekonomik tetikçi olan Perkins, sistemi şu cümlelerle anlatıyor. Ekonomik tetikçi dediğim kişiler birçok ülkeyi trilyonlarca dolar dolandıran yüksek ücretli profesyonellerdir. Kullandıkları araçlar arasında sahte finansal raporlar, hileli seçimler, rüşvet, zorbalık, seks ve cinayet vardır. Perkins'in söyledikleri arasında en tehlikeli olanı ise şu tespitidir. Biz ekonomik tetikçiler başarısız olunca her zaman bizim arkamızda olan CIA destekli çakallar devreye girer. Ülke olarak tam da bu dönemi yaşıyoruz. 2018 yılında başlayan ekonomik terör saldırıları devam ederken üzerine bir de salgın denk gelince ellerini ovuşturup tamam Türkiye şimdi çöktü diye bekleyenler 2021'in ilk çeyreğinde hüsrana uğradı. Türk ekonomisi toparlanmaya başladı, pandemiyle mücadele ve aşı konusunda elde edilen başarılı sonuçlar birilerinin kimyasını bozdu. Tam o esnada Perkins'in dediği gibi CIA destekli çakallar devreye girdi. Dubai'de bir otelde tutulan, gerçi son günlerde bazı korkular nedeniyle denize açıldığı söyleniyor, Gladio beslemesi çetebaşı devreye alındı.
Gündemi çete başıyla domine edeceklerdi ki fonlanmış medya ellerinde patladı. Aslında uzun zamandır bildiğimiz ama nedense kimsenin tartışmaya açamadığı gerçeklerle yüzleştik. Ne yazık ki gazetecilik adı altında faaliyet gösteren birçok medya kuruluşu hizmete amade şekilde fonlanmış, biz de seyretmişiz. Fon meselesini tam konuşmadan Türkiye'nin 47 ilinde 200'den fazla noktada ormanlarımız ateşe verildi. Sabotaj mı değil mi diye tartışırken ülke bambaşka bir mecraya çekildi. İki tehlikeli provokasyon sahneye sürüldü. Birincisi Konya'daki cinayet üzerinden etnik çatışma, ikincisi orman yangınları ile ilgili yalan dezenformasyonu. Etnik çatışma provokasyonu nedeniyle ormanları kimlerin yaktığı meselesini tartışmayı ilerleyen zamana bırakmak zorunda kaldık. Yalanlarla mücadele öne çıktı, o işte kolay olmadı. Bir düşünün, muhalefetin ileri gelen bir ismi yemin ederek yalan söylüyor. Böyle bir anlayışla başa çıkmak büyük başarı. 15 Temmuz'dan bu yana yaşadıklarımız şunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. 15 Temmuz ihanet ve işgal girişiminin ardındaki akıl pes etmediği gibi asla pes etmeye de niyeti yok. Önümüzdeki hafta CIA ve İngilizlerin ortak eseri Musaddık Darbesi'nin 68. yılı geride kalacak. İran darbesi coğrafyamız için sebep ve sonuçları itibarıyla hiçbir zaman unutulmaması gereken bir darbedir. Darbenin ana sebebi seçimle iş başına gelen İran Başbakanı Muhammed Musaddık'ın İran petrollerini millileştirmesidir. Musaddık'a karşı girişilen darbe şekil ve sürecine baktığımızda günümüze ışık tutuyor. Şekil itibarıyla gazeteciler, vaizler, siyasetçiler satın alınmış, süreç itibarıyla iki kez başarısız olunmuş, pes edilmemiş, üçüncü denemede İran büyük bir şiddet sarmalına sokularak netice elde edilmiş. Darbeyi yöneten CIA'nin kıdemli elemanı Kermit Roosevelt olaya adam satın alarak başlıyor. Gazetecisinden siyasetçisine, bürokratından mafyasına geniş bir satılmışlar topluluğu oluşturan Roosevelt, kurduğu ajan teşkilatıyla darbeye kalkışıyor. İlk girişimi başarısız oluyor, adına kod adı Ajax operasyonu dediği ikinci girişimi de başarısız oluyor. CIA çık İran'dan diye mesaj göndermesine rağmen pes etmeyen Kermit Roosevelt, üçüncü ve en kanlı denemesini yapıyor. Ajanlarını çağırıyor, onları deşifre etme ve öldürmekle tehdit ediyor ve ardından onlara son talimatı veriyor. Sokakları yakın. 19 Ağustos 1963'te İran sokakları şiddetten geçilmiyor. Bir tarafta yaşasın Musaddık diye bağıranlar, diğer tarafta kahrolsun Musaddık diye bağıranlar. Görünürde iki taraf var ama her iki tarafın liderleri de Kermit Roosevelt'in 50 dolara satın aldığı adamlar. Neticede bu şiddet sarmalının sonunda Musaddık devriliyor. Roma'da yaşayan Şah Rıza Pehlevi özel uçakla Tahran'a getirilip tavus kuşu tahtına oturtuluyor, General Zahidi de başbakan oluyor.
15 Temmuz'un Kermit Roosevelt'ini bulduk mu? Hayır. 15 Temmuz'un Başbakanını biliyor muyuz? Hayır. 15 Temmuz'un Cumhurbaşkanı'nı biliyor muyuz? Hayır. O halde 15 Temmuz bitti diyebilir miyiz? Tabii ki hayır. Ama senaryonun son ve en korkunç bölümüne geldiğimizi söyleyebiliriz. Hüseyin Likoğlu.